Kim var orada?
Yavaş be, benim.
Aa, sen misin? Ayol ne var bu saatte?
Ulan yavaş dedim. Mahalleyi başımıza toplayacaksın. Açsana şu kapıyı.
Peki peki bekle. Uf, uf. Hangi dağda kurt öldü de bizim ayı buraya geliyor? Ne var bu saatte?
Özledim kız seni. Özledim de geldim.
Yeni mi aklına geldi lan?
Olur mu bıldırcınım? Bir an aklımdan çıkmıyorsun ki.
Hemen yavşama ayol. Ciddi konuşuyoruz değil mi burada?
Ben de ciddiyim. Küs müyüz kız? Şşt. Al kız. Bunu sana aldım. Alo. Duymuyor musun beni?
Duymuyorum şekerim. Hatlar kesildi de.
Bak. Sana ne aldım?
Neymiş o?
Bu benim bıldırcınım için.
Böyle kolay kurtulamazsın.
Hadi ama fazla uzatıyorsun.
Uzatıyormuşum. Lan ayı. Hiç arayıp sorduğun yok. Palazlanınca herkese sattın.
Vaktim yoktu güzelim. İşlerim yoğundu. Yoksa bir an aklımdan çıkmıyorsun.
Eminim öyledir. Büyük iş adamısın ya.
Bana bak bıldırcın. Tepemin tasını attırıyorsun. Şimdi çeker giderim ha.
Gidersen gitme.
Bak gidiyorum ha. Bir daha da gelmem ona göre. Peki kızım. Benim gibi bir erkeği ellerinden kaçırıyorsun.
Öyle. Bir daha nereden bulurum senin gibisini? Aa, gitti vallahi ayı.
<laughs>
Höst lan, ödümü kopardın.
Kız ben seni bırakıp da gider miyim?
Bırak lan, bırak beni.
<laughs>
Tahir.
Zümrüt.
Tahir ben... Tahir niçin konuşmuyorsun?
Ne söylememi istiyorsun?
Beni dinlemedin Tahir. Olanları açıklamama izin vermedin.
Neyi açıklayacaksın?
Olan olmuş.
Her şeyi bu kadar kolay mı siliyorsun Tahir? Beni sevmiyor musun artık?
Zümrüt, benim bir şey sildiğim yok. Sen bana aşkıma ihanet ettin. Her şeyi bir kalemde silip atan sensin.
Mecbur kaldım Tahir. İnan bana mecbur kaldım.
Değişen ne olacak Zümrüt? Değişen ne olacak söylesene. Sen Ekrem'le nişanlısın. Yine aynı şeyler olacak. Benim başıma bir şey geldiği anda yine Ekrem'e mi döneceksin?
Hayır Tahir. Ben sana dönmeye hazırım.
Bana döner misin?
Evet Tahir. Her şeyi göze alırım. Herkesi karşıma alırım. Sana dönerim.
Sana inanmıyorum Zümrüt.
Neden Tahir? Neden inanmıyorsun? Ben seni seviyorum.